Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği talebine tepki gösterdi. İki ülkenin de terör örgütlerini desteklediğini vurgulayan Bahçeli, elimizi sıkarken sırtımıza hançer vuranlara seyirci kalmayız dedi. Grup toplantısında konuşan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkındaki yargı kararını da değerlendirdi.
Hem Finlandiya hem de özellikle İsveç'in Türkiye düşmanlarına nasıl kucak açtığı herkesin bildiği gerçekler arasındadır. Bir yanda elimizi sıkarken diğer yanda sırtımıza hançer vuranlara seyirci mi kalalım?
İsveç'le Finlandiya'nın terör örgütlerine verdiği desteği hatırlattı. İki ülkenin NATO üyeliğine karşı çıktı.
Terör örgütleriyle silah çatanların, katillere yardım ve yataklık edenlerin sözüne nasıl güvenelim? Finlandiya ile İsveç'in bekleme odasına alınması geldiğimiz bu aşamada akla yatkın en doğru seçenektir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında milletvekillerine hitap etti. Gündeminde iç politika da vardı. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun cezasının Yargıtay tarafından onanmasını değerlendirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı için siyaset yolu kapanmış, artık siyaset yasağıyla tasfiye olduğu hukuken netleşmiştir. Kim suç işlemişse bunun bedeline katlanmak durumundadır.
Bahçeli, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavrını da eleştirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bize açık açık söylemelidir. Türk devletine seri katil iftirasının yanında mıdır, karşısında mıdır? Sayın Kılıçdaroğlu susma, sinme, saklanma, çık karşımıza, devlete seri katil demek namertliktir diyecek dirayeti göster.